Köy ziyaretlerimize devam ediyoruz. Ee, köy ziyaretlerimizin amacı şudur. Biliyorsunuz e, ülkemiz içinde bulunduğu kuraklık ve Konya ve Karaman Ovası'nda etkilendiği kuraklıktan dolayı ciddi manada ürün kayıplarımız var. Bununla ilgili köy ziyaretleri yapıp yerinde tespitler yapmaya, bunlarla ilgili bilgileri Sayın Genel Başkanımıza aktarmaya, Tarım Bakanlığımıza aktarmak için çalışmalar yapıyoruz. Ya, bu çalışmaları yaparken bugün e, e, Kisecik, e, Karalgazi, İslihisar, Kaşoba hattına giderken Mermer Ocağı dikkatimizi çekti. Buradan Mermer Ocağı'nın geçtiğimiz günlerde ipi bir mücadelesi yapıldı fakat bir sonuç alınamadı. Ama ben farklı bir yere çekmek istiyorum konuyu. Bugün bu Mermer Ocağı'nı ilk defa yakından görüyorum ve gördüğüm kadarıyla Mermer Ocağı tarım arazilerine üç dört metre, beş metre, on metre mesafeye kadar gelmiş. Ve gördüğüm buradaki oluşan toz bulutu ve şu anda da daha ilginç olanı bu birinci sınıf tarım arazilerinde hububatları görüyoruz. Kuraklığın olduğu bir dönemde yeraltı suyuyla sulama yapıyorlar ve arka tarafta da yine aynı şekilde e, gördüğünüz gibi mermer ocağında taş kesimi yapıyorlar. Yani şöyle özetleyebiliriz. Sanayi ile tarım iç içe girmiş. Bu güzel bir şey ama bu tarım doğaya zarar vermeyen e, tarımda şu önemlidir. Zarar görmemek önemlidir. Ve burada doğaya zarar veren, tarıma zarar veren bir tesis kurulmuş. Mermer Ocağı. Şu, e, tabii ülkemizin e, ekonomisinin açısından mermer ihracatı e, önemli bir rakam e, olaraktan gözükmektedir. Fakat biz mermer ocaklarının açılmasına karşı değiliz. Bunu özellikle altını çizerekten söylemek istiyorum. Buralar bereketli topraklar. Birinci sınıf tarım arazi. Belki toplasanız küçük bir e, mevkide mera olacak şekilde bir taşlık alan var. Bu taşlık alana, tam ovanın göbeğinde bulunan taşlık alana e, yaklaşık yüz otuz iki hektar alana mermer ocağı ruhsatı verilmesini yanlış görüyorum. Ben kendi şahsım adına söylüyorum. Tabii e, devletimizin burada uygulamış olduğu kurallar var, ÇED raporları var ve burada da istismara açık e, kanunda değişiklikler yapılması gerektiği kanaatindeyim. Büyüklerimiz bunu daha iyi bilirler. Çünkü e, yaklaşık olarak burada e, gördüğümüz vakit e, yirmi beş dekar alana ruhsat alınıyor. Ruhsat alındığı için de yirmi beş dekar alan için ÇED raporu almak daha bir kolay. İnternet üzerinden ilana çıkıyor ve gördüğüm kadarıyla bu dağların hepsine yüz otuz iki hektar alanda e, her şekilde ruhsat alınmış ve şu anda buradaki tarımı ciddi manada tehdit ediyor. Bugün burada bulunan köylerimize baktığımız vakit Mesudiye, İstisar, Kaşoba, Karalgazi e, bunların hepsi buradan etkilenecekler. E, bununla ilgili büyüklerimizin bir şekilde, devlet büyüklerimizin özellikle ta, e, maden mühendislerimizin bu konularla ilgili raporları var, çalışmaları var. Yani burada ÇED raporunun bu kadar kolay alınmaması gerekiyor. Adam seksen beş hektar alanı e, kapattıysa M T A'dan seksen beş hektar üzerinden köy tüzel kişiliğindeki muhtarlığın, heyetin olaraktan bunun köye gelip e, getirisinin ne olduğunu görerekten bu ruhsatların verilmesi gerektiği kanaatindeyim. yirmi beş hektar, e, yirmi beş dekar alanı gösterip de ÇED raporu alıp da ruhsat alması ciddi manada bölge tarımını tehdit ediyor. Zaten yeraltı sularımızda sıkıntılar var. Ve gördüğümüz kadarıyla Her ne kadar da ıslak kesim yapsalar da burada tozlar oluşuyor ve gördüğünüz o moloz bir yıllık moloz. Bu arazide bir yıl içinde bu kadar moloz oluştuysa yani buradaki bu çalışma sahasının, mermer sahasının on yıl sonra dağlar, taşlar moloz olacak ve bu çevre katliamı haline geleceğini düşünüyorum. Buradan yetkililerimize çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle birinci sınıf tarım arazilerinin olduğu, Karaman'ın e, tarım arazilerinin üretim sahalarının içinde bu tip ruhsatların verilmemesi gerektiği kanaatteyim. E, devletimiz mutlaka e, ihracat için mermer çıkarmak, mermer önemli bizim gelir kaynaklarımızdan biri. Ama dağlık köylerde, taşlık köylerde bunlarla ilgili bir çalışma yapılırsa tarım arazilerimizin hiçbir şekilde zarar görmemesinin önüne geçmiş oluruz. Teşekkür ediyorum.